Geliyor.
Nereden ses geliyor? Nasıl bilmiyorsun? Bana hiç ses gelmedi.
Çarçurt diyor.
Bana hiç ses gelmedi. Ha nerede?
Çarçurt.
Nerede? Mutfakta mı? Yok. Hani nerede? Mutfakta kimse yok.
Bak.
Yok, mutfakta kimse yok.
Ya görünmez mi olur?
Görünmez adam mı? Yok, ben hiçbir ses duymadım. Hadi gel gel, sana. Sana öyle geldi sana. Yok, o burada da yok. Burada da kimse yok. Hani? E, yok, bana gelmedi, hiçbir ses gelmedi. Hayır yok, orada da hiçbir kimse yok. Yok yok yok, hadi gelin. Gelin gelin. Sen açtın ya ışığı. Kimse yok ya, korkutmayın birbirinizi. Hadi gelin. Ne buldun? Ne var? O ne? Aa bu neymiş? Dur bakalım. Hii, yeme yeme yeme. Aa o kız gelmişti ya bize. Squid Game'deki kız gelmişti ya. Kokomaki, Kokomaki diyen kız. O bence bu var ya sihirli falandır ya. Sizi başka bir şeye dönüştürür. Hayır yeme bence. Yiyecek misin? O zaman şöyle yapalım. Tamam mı? Sadece sen ye bakalım. Deneyelim. Eğer sana bir şey olmazsa kardeşlerin de öyle yesin, tamam mı? Sonra bakalım seni nasıl dönüştüreceğiz eğer bir şey olursa. Aa ben korktum ya. Cesur acaba yemesen mi? O sihirli olabilir bak. Bir şey koymuş olabilir içine. Çünkü o iyi bir biri değil ki. İyi bir karakter değil o bir kere. Tamam mı? Ondan bize hayır gelmez diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ay yeme ya, yeme yeme yeme. Ben korkuyorum. Yeme. Ya yeme ya, ben sana marketten alırım. Onun getirdiğini yemeyelim. Olur mu? O, o zaman çok az ye bak. Bir şey olursa ne yaparız? <gasps> Aa hemen ambulansın numarası kaçtı biliyor musunuz ya? Kaçtı ambulansın numarası?
Beş.
beş miydi? Değildi ya. Şöyle bir yüz elli üç müydü? yüz seksen iki miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Unuttum bak şimdi. yüz on, yüz on iki miydi? yüz on iki olabilir. Anneciğim tamam, tattın değil mi? Bakalım sana bir şey oldu mu? Bir şey, iyi misin? Kendini iyi hissediyor musun? Tamam o zaman çocuklar hadi siz de yiyebilirsiniz o zaman. Tamam bir şey olmadı. Tamam.
Hayır sana gelmiyor. Hayır sana vermiyorum. Sana vermiyorum. Size veriyorum. Hayır. Git git buradan pis Kokomaki. Kokomaki hayır hayır sana.
Bekliyor ya, inanmıyorum. Git buradan. Squid Game kızı, git artık ya. Aa, sana vermeyeceğiz. Aa, şuna bak, hala takip ediyor.
Ya sen? Aa, tren. Trenin. Evet, çuf çuf tren. Ama ona jeton almadık ki biz. Buna jeton almadık. Gidip alıp gelelim mi? Ha? Gidip alıp gelelim jetonu. Olur mu? Jetonum yok ki, gidip jeton alıp gelelim. Olur mu? Ha? Hadi gidelim mi? Jeton alıp gelelim anneciğim. Gel anne. Evet. Evet bebeğim.
Hadi in. Bak burada bir sürü daha farklı oyuncaklar var. Onları seç bakalım hangilerini istiyorsun, beğeniyorsun. Değil mi annem? Neler var burada? Aa, salıncak varmış, küçücük salıncak. Hadi bin bakalım. Evet, burada da ne oynuyor arkadaşlar? Bilardo oynuyorlar. Evet. Heh. O sen için değil ki. O büyük çocuklar için anneciğim. Gel, orada başka daha oyunlar da var. Gel. Başka oyunlar da var orada. Hadi gel bakalım. Bakalım bakalım. Ne varmış bakalım. Aa, ama ona jeton almadık. Jeton almadık anneciğim ona. Ha, oturman gerekiyor. Öyle değil. Öyle değil. Tehlikeli, düşersin. Ha, öyle oturuyorsun, tamam mı? Ha, bağlayayım mı? Ama jeton almadık ki. Daha bir jeton almadık. Gidip jeton... Anneciğim jeton alalım. <laughs> Düşeceğim. Düşeceğim bak, gel. Hadi gidip jeton alalım o ablalardan. Hadi aşkım. Hadi gidelim. Elini ver. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aa, o neymiş? Böyle yumruk vuran bir makineymiş. Böyle yumruk vuruyormuşsun. Evet.